1953 yılında Ankara'da döküm atölyesi olarak kurulan Erkunt Sanayi Anonim Şirketi Döküm ve Makine Fabrikaları, geçen yıllar içerisinde sürekli büyüme kaydederek bugün 64 bin metrekare alan üzerine kurulu fabrikasında dünyanın en ileri kalite tekniklerini uygulayan, üretiminin %85'ini Avrupa Birliği ülkelerine ihraç eden, 2000'e yakın çalışanıyla dünya devlerinin ana tedarikçisi olarak gördüğü, bir araya getirdiği döküm, işleme ve montaj özellikleriyle kendi sektöründe dünyanın sayılı kuruluşlarından biri olmayı başarmıştır. Uzun yıllar Türkiye'deki tüm traktör firmalarıyla dünyadaki önemli traktör firmalarının da döküm parçalarını üreten Erkunt Sanayi, yıllar içinde biriken tecrübesiyle 2002 yılında traktör üretimine başlama kararı almış ve Türkiye'nin ilk yerli tasarım traktörü markasını yaratmıştır. Erkunt Traktör. Erkunt Traktör Sanayi Anonim Şirketi, 2003 yılında tamamen yerli sermaye ile kurulmuş ve bir yıl gibi kısa bir süre içinde tasarımı tamamen Türk mühendisler tarafından yapılan Türkiye'nin ilk gerçek yerli tasarım traktörünü üretmeye başlamıştır. 2004 yılında üretime başlayan Erkunt Traktör'de üretim Ankara Sincan Organize Sanayi Bölgesi'nde 32 bin metrekare alan üzerine kurulu fabrikasında gerçekleştirilmektedir. 2009 yılında yaptığı yatırımlarla üretim kapasitesini yıllık 13 bin adede yükselten Erkunt Traktör, üretime başladığı 2004 yılından bu yana geçen kısa süre içinde ürettiği model sayısını 40'a çıkartmıştır. Gerek Türk çiftçisinin yıllardır kullandığı traktörlerinde Erkunt döküm parçalarının yer alması, gerek traktörlerine verdiği kısmet, bereket, nimet, servet gibi Türk çiftçisine sıcak ve samimi gelen isimler, gerekse yakıt tasarrufuyla çiftçiye sağlanan avantajlarla Erkunt, 2004 yılından bu yana geçen kısa süre içinde sektörün en önemli isimlerinden biri olmuştur.
Erkunt Traktör, dünyadaki büyük traktör üreticilerine bağlı kalmadan kendi ülkesinin toprağına ve kendi çiftçisinin ihtiyaçlarına göre tasarımlar yaparak çekiş gücü yüksek traktörler üretmektedir. Türkiye'nin iklim ve toprak yapısına uygun traktörler üreten Erkunt Traktör, yakıt sarfiyatı noter huzurunda tespit edilmiş Türkiye'nin ilk ve tek traktör markasıdır. Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde farklı modelleriyle bir dönümde 0,75 ile 1 litre arasında mazot tükettiği noter ve yetkililer huzurunda defalarca ispat edilmiştir. Erkunt Traktör en yeni ve en üstün üretim teknolojilerini kullanmakta, ürün çeşidini arttırıcı araştırma ve eğitim faaliyetlerini gerçekleştirmekte olup, ürün geliştirme, Ar-Ge ve kalite çalışmaları çok ciddi yatırımlar yapılan faaliyetlerin en başında gelmektedir. Genç yaşına rağmen Erkunt Traktör, ISO 9001 kalite yönetim sistemi, 14001 çevre yönetim sistemi ve 18001 işçi sağlığı ve güvenliği sistemi kalite belgelerine sahip en genç traktör üreticisidir. Türkiye'de üretilen ilk yerli tasarım traktör olmanın yanı sıra Erkunt, ürettiği tüm traktör modelleri için Avrupa Birliği homologasyon belgesi almaya hak kazanmış ve Türkiye'nin dünyaya ihraç edilen ilk traktör markası olmayı başarmıştır. İhracat yaptığı ülkelere o ülkenin iklim ve toprak yapısına uygun traktörler üreten Erkunt, uluslararası pazarlara ArmaTrac markasıyla satış yapmakta ve dünyanın traktörü olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Tüm Türkiye genelinde her geçen gün sayısı fazlalaşan yetkili satıcıları ve teknik servisleriyle Türk çiftçisine ulaşan Erkunt, yetkili satıcı ve servislerine, çiftçilerine periyodik eğitimler vererek traktörlerin daha verimli kullanılmasını sağlamaktadır. Erkunt, bir traktörün ömrünün uzamasındaki en önemli faktörün standartlara uygun olarak yaptırılan bakımlar olduğunun bilincinde olan Erkunt kullanıcılarına doğru zamanlamayla kullanılacak orijinal yedek parçaların yer aldığı Erkunt bakım paketleri oluşturmuştur. Böylelikle Erkunt kullanıcıları traktörlerini daha verimli ve yakıt tasarruflu kullanmakta, traktörlerinin ekonomik ömrünü uzatmaktadırlar.
Kurulduğu günden bugüne sektörünün en hızlı büyüyen şirketi olan Erkunt Traktör, Türkiye'de ve dünyada kaliteli ürünleriyle adını duyurmaya, hızla büyümeye, genç ve dinamik kadrosuyla Türkiye'de ilklere imza atmaya devam edecektir. Erkunt, Türkiye'nin traktörü.